Süleyman Demirel Üniversitesi Tıp Fakültesi öğrencilerinin mezuniyet heyecanında ikinci aşama bugün gerçekleşti.
Süleyman Demirel Üniversitesi Tıp Fakültesi öğrencileri mezuniyet için geri sayıma başladı diyebiliriz. Dün yapılan provaların ardından bugün ikinci prova, müzikli prova eşliğinde yarına hazırlanıyorlar. Biz de AkademiX T V ailesi olarak onların heyecanına ortak olmak için buradayız. İşte yarın yapılacak o güzel, o unutulmayacak mezuniyet görüntülerinin öncesinde müzikli provadan görüntülerle sizleri baş başa bırakıyoruz.
Size yol gösterecek olan Hipokrat andını içtiniz. Artık doktorsunuz. Ve beklenen an geldi. Altı, beş, dört, üç, iki, bir, at kepi!
otuz Haziran Çarşamba günü yapılacak olan mezuniyet töreni öncesi öğrenciler duygularını mikrofonlarımıza aktardı.
Eee, öncelikle gerçekten burada arkadaşlarımızla beraber olduğumuz için, eee, son günlerimizi geçirdiğimiz için gerçekten duygulandık. Eee, hatta daha böyle inşallah beraber yine uzun, eee, zamanlarımız olur diye aynı yerlere tayinimizin çıkmasını ümit ederek, eee, sohbetlerimizi sürdürdük.
Öncelikle çok mutlu olduğumu belirtmek isterim. Eee, çok heyecanlıyım, onurluyum ve gururluyum. Sonuçta eee, böyle zorlu bir sürece girdik, zorlu bir yolculuğa başladık. Hepimiz biliyorduk böyle bir sürecin olacağını, zorlu, yeri gelecek uykusuz kalacağımızı, eee, yeri gelecek yorgun olacağımızı biliyorduk ama eee, yine de pes etmeyerek, hani bu zorlukları bilerek de bu bölümü eee, seçip geldik.
Eee, tıp fakültesi benim için büyük bir hayaldi. Bugün, eee, onu gerçekleş ya provada olsa gerçekleştiğini hissetmek, eee, biraz duygulandırdı açıkçası. Burada olduğum için çok mutluyum.
Tabii ki de. Ben altı yıl boyuncaki eğitimim boyunca çok şey öğrendim. Kendimi çok geliştirdiğimi his- hissediyorum, düşünüyorum. Çok ve bu yolun sonunda çok gururluyum, mutluyum. Ve inşallah mesleğe atılacağım günü sabırsızla bekle, bekleyerek çok sevinçli bir zamanda bekliyorum bu şekilde.